Kız. Nerede kaldın? Çok geç kaldım ben ya. Caner ağaç oldu. Çıkacağım ben. Ne oldu sana? Niye öyle bakıyorsun?
Nuran.
Hı?
Kız. Rüyalarım gerçek oldu. Abinle evleniyoruz.
Aa, abimin haberi var mı?
Ne demek abimin haberi var mı? Ne saçmalıyorsun Allah aşkına sen? Herhalde var. Biraz evvel beraberdik. Himmet amca onun için çağırmış beni. Haftaya sözümüz var.
Haftaya.
Tebrik etmeyecek misin beni?
Ay, ay ne bileyim böyle çok ani olunca ben biraz şaşırdım ama sevindim tabii ki, tebrik ederim.
Oh, oh, oh. Ah.
Dağıldım vallahi.
Hem de dağıl bak. Görümcem oluyorsun, görümcem.
Abim nasıl kabul etti acaba ya? Aa, telefonu kapalı. Neyse. Bildoş çıktım ben.
Görüşürüz görümceciğim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.